Düşünmedim.
<laughs> Gerçekten.
Biraz düşüneyim ben.
Biraz düşün. Bunu bir on beş dakika sonra tekrar soracağım.
Peki.
Onu bunu. Peki ikinci soruya geçeyim ben. Bu on beş dakika sonra soracaklarıma eklenmiş olsun. Ee, en çok merak ettiğim konu şu: bir ikiziniz var. Büyük karışıklıklara yol açmıyor mu bu durum?
Eskiden daha fazla oluyordu. En son Trabzon'da oldu.
Ne oldu?
Güzel. O benim yerde yemek yedi. Beni zannettiler. Beni işten kovdular.
Ne? <laughs> Ama gülünür mü? İşten kovdular değil mi? İkiziniz bir yerde yemek yedi, siz zannedip sizi işten kovdular.
Evet.
Peki karışıklık anlaşılır ama gülmeyin ama.
Ama çok komik değil mi? Niye gülmeyelim ya?
Ama komik gerçekten.
Sonra karışıklık çözülmüştür ama.
Ne oldu sonra?
Onu işe aldılar.
Keşke alsaydılar. Yok, almadılar.
E ne oldu peki?
Şimdi ben onun yerde bir yere yemek yiyeceğim. Ama daha fırsatını bulamadım. Ama bulurum ben.
Planı hazırlıyorsun.
Bir gün, evet.
<laughs> Sizi yerinize almak istiyorum lütfen.
Teşekkür ediyorum.